Bahçe Garden Almanya'dan herkese selamlar. Öncelikle herkese hayırlı ve güzel günler diliyorum. Bugün Ağustos ayının belki de en sıcak günlerinden, en sıkıcı, bunaltıcı günlerinden bir tanesini yaşıyoruz burada. Ve bahçeye geldiğimde inanamadım çünkü birkaç gündür bahçeye gelmemiştim. Kayınvalidem geliyordu ve buradaki bazı şeyleri suluyordu elinden geldiği kadar, yapabildiği kadar yani daha doğrusu. Şimdi ben geldim ve çiçeklerimin durumunu görünce çok üzüldüm. Çiçekler çünkü tamamen kurumaya dönmüş artık. Havanın sıcaklığı onları yakmış. Ne kadar sularsak sulayalım olmuyor. Yağmur tanesinin bir damlasının verdiği o serinliği, o güzelliği, o bereketi ne yazık ki biz e, tankları da boşaltsak diyeyim yani, o sebzelere, çiçeklere veremiyoruz. Çiçekler hep kurumuş zaten. Ama canlanırlar diye ümit ediyorum. Bu akşamdan sonra ya da yarından sonra hava durumunda yağmurlu gösteriyor. Tabii Allah bilir de. Şu an durumdan pek etkilenmeyen domatesler. Domatesler şu anlık iyi gidiyor. Artık bakalım rızkımız varsa onlardan yemek Rabbim nasip eder. Fasulyelerimiz bu halde. Fasulyelerimizin zamanı geçiyor da olabilir. Çünkü bunlar erken fasulyeydi. Ve biz bunlardan bayağı bir topladık. Ondan sonra e, buzluğa da attım hatta. Yeter, onunla kadar bu sene yedik ya, çok şükür yani. Çiçekler ama çok kurudular. Mısırlarımız olmadı. Mısırlar en çok etkilenenlerden bir tanesi de mısırlar oldu. Bir de mısırlarımızın böyle e, bakımsız gibi, yani verimsiz olmasının sebebi ceviz ağacının altında olmaları. Ceviz ağacının altında kaldıkları için olmadılar. Zaten biliyorsunuz cevizin altında ne olursa olsun hiç olmuyor yani. Çimenler bile böyle kuru kuru oluyor. Ben Türkiye'deyken bizim fındık bahçelerimiz vardı. Orada mesela ceviz ağacı olan yerde hiç fındık olmuyordu. Burada da zannedersem öyle oldu. Artık Rabbim nasip ederse seneye farklı bir tarafa mısır ekeriz. Bu çiçekler iyi çünkü bunlar <laughs> suyun yanında olduğu için en çok sulanan bunlar oldu. Diğerlerine pek su dökülmedi. Bunlar da etkilendi. Bunlar da renkleri değişti. Yaprakları sarardı. Biz suluyoruz bunları ama güneş o kadar bir yakıcı ki, dediğim gibi bu Avrupa'nın, Avrupa demeyeyim yani Almanya, benim kendi kaldığım yerden bahsedeyim. Aşırı nem var ve bu nem de çok yakıyor yani, böyle insanı bunalttığı gibi demek ki bitkileri de çok etkiliyor. Şimdi buradaki salatalıklarımızı ve domateslerimizi göstereyim. Domatesler şimdilik dediğim gibi iyi.
Ama salatalıklarımız bu halde. Çiçek var. Vermeye çalışıyorlar ama ne yapsınlar, veremiyorlar. Olsunlar. Bu kadar yedik ya birkaç kere. Ona da şükür diyelim. Veren de o, alan da derler ya. Hani bize bu kadar nasip etmiş, bu kadar layık görmüş. Biz şükredelim, hamd edelim. Birkaç tane ben salatalık topladım aslında ama e, dediğim gibi kuraktan, şöyle göstereyim size. Kuraktan böyle biraz şekilsiz oldular herhalde. Ama yağmurlar başladıktan sonra ben inanıyorum daha güzel olacaktır inşallah. E, su bayağı azaldı. Suyu da göstereyim. Bu sudan zaten çok suladık. Şimdi e, yapraklar da döküldü hep. Neden? Kurak olduğu için. Aslında normalde yaprak dökülme zamanı değil. Ama yapraklar sarardı, döküldü. Nilüfer çiçeğimiz açmıştı çok güzel ama o da artık soldu. Suyu da temizleyeceğim ben bugün gelmişken. Ondan sonra bu aşağı taraftaki özellikle şeyleri, çiçekleri sulayacağım. Sebzeleri de sularım. Onları da birazcık su dökerim. Bazıları soruyor şimdi bu su kokuyor mu diye. Hayır, hiç kokmuyor gerçekten. Hani ufak bir motor var. O böyle biraz e, suyu devirdeyim mi diyeyim yani yaptırtıyor ama e, herhangi bir koku yok. E, bilmiyorum, renginin böyle yeşil olmasının sebebine de biz neden olduk. Niye? Eşim başka türlü bir e, bitki getirdi. Onu attık içerisine. O zaman bu e, suyun yeşil olmasına sebep oldu. Onlar zaten olmadı peki. Biz onları çıkartıp attık. Ben daha doğrusu çıkartıp attım. Pek beğenmedim çünkü onu. Suyun rengini de değiştirdi. Görüntüsünü bozdu. Ve suda bakar mısınız ne kadar azaldı. Bizden öncekiler bunu yapmıştı bu havuzu. Bayağı bir su doluyordu aslında. Dolduğu zaman fena görünmüyor. İçinde nilüfer çiçekleri falan da açtığı zaman hoş oluyor. Ama şu an kuraktan dediğim gibi su bayağı bir azaldı. Bu örtüyü de buraya niye sermiştik? Onu daha önceden söylemiştim. Yukarıdan çünkü yapraklar ve erikler dökülüyordu. Onlar suyun içerisine dökülüp suyu daha çok pisletmesin diye onu serdik. Zamanı geçince kaldıracağız. Zaten yavaş yavaş zannedersem eriklerin zamanı geçiyor. Artık kaldırma zamanı da geldi gibi bir şey. Şimdi bahçemizin içine de bakalım. O zamandan sonra pek bir şey yapmadık. En son bahçe evini rafını yaparken sizlerle video yapmıştık. Daha sonra da dediğim gibi burada herhangi bir düzenleme yapmadık. Sadece olanları şöyle bir düzelttik. O kadar. Ha, geçen gün kayınvalidemle beraber bir yere gitmiştik alışveriş yapmaya. Bu kilimi gördüm orada. Çok beğendim. Tam buraya göre dedim hatta. Ee, eskiden böyle kilimler vardı köylerde. Hatta yapan birisi vardı bizim mahallede. Allah rahmet eylesin. Bunu gördüğüm zaman da ben de beğendim. Buraya da böyle tam uydu yani.
Ben severek aldım. Şu an pek anlaşılmıyor belki ama daha sonraki videolarda bunu göstereceğim. Çünkü dolapta da bazı düzenlemeler yapacağım. Bu rafa henüz herhangi bir süs almadım. Onları da sizinle paylaşacağım ileriki videolarda. Şimdi şöyle buradan. Ah, bu çiçek de kurudu. Canım benim. Evet, ben bunları bugün sulamak için geldim buraya. Bahçeyi de görünce çok üzüldüm. Ama şu an inanmayacaksınız, gök gürlemeye başladı. Belki biraz sonra yağmur yağacak veya yağmayacak bilmiyorum. Ben böyle elimden geldiği kadar az az gene aşağıdan dediğim gibi çiçeklerden başlayacağım. Yukarı doğru hafif meyilli bizim bahçemiz biliyorsunuz. Yukarı doğru sulayacağım. Artık nereye kadar sulayabilirsem biraz, yani en azından böyle, e, ölmeyecek kadar veya böyle bir onları serinletecek kadar sularım. Tabii ki yağmuru verecek olan Rabbim inşallah verecek. Bu kuraktan etkilenmeyen bir şey size göstermek istiyorum. Dikenler. Şu dikenlere bakar mısınız? Hiç hiç yani ne kurak ne başka bir şey bunları hiç etkilemiyor. Biz özellikle bu dikenleri kesmedik. Daha doğrusu ben kesmedim. Niye? İstedim ki bunlar olsunlar. Çünkü çok güzel böğürtlenleri oluyor. Bakın böğürtlenlere. Bunları toplayacağım. Bunları dediğim gibi toplayacağım. O yüzden buradaki dikenleri kesmedim. Çok güzeller. Ve kuraktan da maşallah hiç etkilenmediler yani böyle. Diken zaten biz burayı ilk e, yapmaya başladığımız zaman, yani kiraladığımız zaman burası hiç bu şekilde değildi. Tamamen ormanlık ve dikenlik bir yerdi. Dikenleri o kadar kalın, o kadar kalındı ki günlerce biz burada diken temizledik. Ondan sonra o işte içinde böyle pis ağaçlar vardı. Bir sürü şeyler vardı. Bizden önce kullanan kişi bırakıp gitmiş ve aradan seneler geçmiş. Tamamen ormanlık alandı artık burası. Neyse, o günlerden bugünlere kadar geldi ya, çok şükür. Rabbim nasip etti bunu da bize diyelim. Gelebiliyoruz şükür, burada oturabiliyoruz. Mesela bayram birinci günü geldik. Burada biraz vakit geçirdik hep beraber. Ondan sonra da zaten ailece gelmek vaktimiz olmadı. Şimdi işte ben bugün geldim. Hem böyle gelmişken de dediğim gibi birkaç bir şey yapacağım. Şimdilik sizlere veda edeyim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.